Ortodonti uzmanı doktor diş hekimi Fırat Koç.
Ortodontik tedavi nedir ve hangi rahatsızlıkların giderilmesi için uygulanır? Şeffaf plak tedavisiyle dişler nasıl düzeliyor? Şeffaf plaklar çocuklara da uygulanabilir mi? Ortodonti uzmanı ve diş hekimi Fırat Koç yanıtlayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de.
Ortodonti uzmanı doktor diş hekimi Fırat Koç yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi önce en temelinden başlayalım. Ortodontik tedavi nedir ve nelerin giderilmesinde uygulanır?
Kısaca ve basitçe ortodontik tedavi dişlerimizin çene kemikleri üzerinde sıralanması, hizalanması ve çene kemiklerimizin yani alt ve üst çenemizin birbirimize göre uyumlanmasıdır.
Uyumlanması.
Şu üç şeyi aynı anda gidermiş oluruz. Bir, estetik ve gülüş, gülümseme.
Hı hı.
İki, ortodontik tedaviyle.
Ortodontik tedaviyle. Hı hı.
İki, fonasyon, düzgün bir telaffuz, düzgün bir konuşma. Üç, fonksiyon, yani karşılıklı çiğneme ve sindirimin başlaması.
Hı hı. Ortodontik tedavi dediğimizde eskiden hepimizin aklına gelen özellikle küçük yaşlarda teller, böyle alından asılan bazı aparatlar, bir şeyler falan geliyordu. Ama artık çok şükür ki teknoloji de buna ayak uydurdu e, ve şeffaf plak tedavileri geliştirildi. Şeffaf plaktan ne anlamalıyız?
Halen oteller var.
Var.
Ancak çoğunlukla şeffaf plaklara geçtik.
Hı.
Neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında biz vakalarımızı şeffaf plaklarla tedavi edebiliyoruz.
Wow. Tabii eskiden ilk bu şeffaf plaklar çıktığında biraz maddi olarak külfetliydi. Ama daha sonrasında artık marka da yayıldığı için, e, üretim arttığı için eşitlendi gibi değil mi?
Her şey yeni çıktığında birazcık ücretli oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra seri üretimler, sonra bilinç düzeyinin artması, sık sık kullanımlar bunları eşitlemeye başladı.
Eşitlemeye başladı.
Evet.
Peki plaklar nasıl işliyor? Şeffaf plak deyince çok aklımıza oturmuyor bazen.
Evet, şimdi ortodontinin temelinde dişin bir yerden bir yere hareketi var.
Hı hı.
Bu hareketi yapmak için bir kuvvete, optimum bir kuvvete ihtiyacımız var, bir de süreye. Bir plak en fazla dişimizi sıkıştırarak, çekerek, baskı yaparak diyelim sıfır nokta yirmi beş milimetre hareket verebilir. Ee, biz bu dişi estetik bir gülümseme için sekiz milimetre buradan buraya götürmek istiyoruz. O zaman dört plak bir ayda bir milimetre. Ama sekiz milimetreydi. sekiz çarpı dört otuz iki plakla biz basarak, çekerek, iterek, ya bunlar tabii ta-, çok tatlı kuvvetlerle sekiz ayda istediğimiz yere götürebiliriz.
Hı hı. Şimdi onu soracaktım.
Bayağı düşmüş o zaman zaman.
Şeffaf plak tedavisini ben bile uzun süre e, anlayamadım. O plak nasıl itiyor diye. Üzerindeki mekanizmadan biraz bahseder misiniz? Ne var üstünde?
Plaklarımız esnek bir plak.
Hı hı.
Esneyerek girip Dişin bir kısmına, bizim istediğimiz bir kısmına hafifçe temas ediyor, basıyor.
Küçük böyle kancaları mı var hocam?
Diğer kısmında da boşluklar oluyor.
Hı.
İttiğimiz yer boşluğa doğru gidiyor. Bir de özel hareketler vermek için mesela ekstrüzyon veya intrüzyon diyoruz.
Hı.
Dişin yukarı doğru çıkması, inmesi ya da rotasyon, dönmesi için dişin üzerine minik ataşmanlar, dolgu malzemesinde beyaz görünmüyor bile. Bir şablonu geliyor, içine koyuyoruz. O şablon vasıtasıyla ataşmanları itiyoruz. Varsayalım sizi kendime doğru çekmek istiyorum. Ancak gövdesel gelmeyin de birazcık dönerek gelin. E, kulbunuzu şu tarafa koyuyorum. Buna biz ataşman diyoruz.
Hı hı.
Buradan çekiyorum. Hayır, gövdesel gelmenizi istiyorsunuz. Önünüzde bir kulp oluyor, ataşman oluyor. Buradan çekiyorum.
Hı.
Bunlar da bu işe yarıyor.
Ama bunlar hep dijital diş hekimliğinin.
Tabii bunların hepsinin tasarlanması yazılım üzerinde.
Evet, tabii ki.
Yapay zeka planlıyor ve bizim onayımıza sunuyor.
Tabii ki.
Yani eskiden bayağı yıllar sürüyordu teller. Üç yıl takan var, beş yıl takan var.
Ortodontik tedavilerin süresi eskiden dört yıl, beş yıl ben de
Evet, beş yıl takanlar var.
Çok çok.
duyuyordum.
Yani bütün ergenliğin o tellerle geçiyor.
E, ki ben de yaptım yıllar önce böyle iki üç yıllık.
Çok kötü.
Evet. Ancak şimdi süreler optimum, yani bir şeffaf plak tedavisinin süresi optimum bir yıl.
Ergenlere de yapabiliyor muyuz bunları?
Ortalama ergenlere, çocuklara, hatta belirli yaş yediden yetmiş yediye diyoruz.
Çocuklara.
yetmiş yedi yaşındaki hastaya bile yapabiliriz.
Evet.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Mesela böyle yapılmış dişlere yapılıyor mu?
Yani protezli, protezli vakalara tabii ki yapılabiliyor.
Mesela ben geldim. Hmm.
Ancak implant varsa ağızda tabii ki implant
Hmm.
Yok, implant yok.
oynatılamayacağı için yine yaparız.
O çünkü bir şey.
Ama implantı oynatılamaz varsayıp diğer dişlerin hareketlerini implanta göre düzenleriz.
Anladım. Anladım.
Tamam, okey, çok güzel.
Yine imkansız değil yani.
Peki e, hala diş telleri de kullanılıyor dediniz. Hangi durumlarda onlara başvuruluyor?
Evet.
Bir de aralardaki avantajları, dezavantajları şöyle bir sıralasak.
Genellikle diş tellerine başvurmamaya başladık. Çünkü tedaviler dijital, yapay zeka hesaplıyor.
Hı hı.
Hekim olarak biz rahatız. Hesapların hepsini yazılımlar yapmış.
Hı hı.
Hasta da rahat, daha konforlu.
Sıkıştırma yok, işte gidelim de şunu yapalım.
Herhangi bir ağrısızı yok.
Uzaktan tedavi edilebiliyor.
Evet.
Hekimin sık sık görmesi çok şart değil.
Normalde dört altı haftada bir kesinlikle tel hastalarını görmek zorundayız.
Evet.
Ancak e, şeffaf plaklarda hastalar evinde yedi günde bir, on günde bir kendileri değişip de kuvveti değiştirebildikleri için icabında şehir dışında yaşayan bir hastaya
Değiş.
Yurt dışında.
diyebiliyoruz ki üç ay sonra yurt dışında yaşayan hastaya da altı aylık dozları verip e, kontrol edebiliyoruz.
Bu kontrollerde belli aplikasyonlar kullanılıyormuş. Doğru mu duydum ben?
Yani yazılımlar tabii ki kendi her bir e, e, şeffaf plak markasının kendi yazılımı var.
Kendi yazılımları değil mi?
O yazılıma göre biz en baştan tasarlayıp sonuna kadar götürebiliyoruz.
Hı hı.
Eskiden tellerde reaktif bir tedaviydi. Şimdi başından sonuna kadar planlayıp sonunu görüyoruz.
Hı hı.
Ben tekrar bir şey sormak istiyorum tellerle ilgili. Bu teller tamamen kalkacak mı bir gün? Çünkü maddi olarak çok farklı mı aralarında?
Ben inanıyorum ki şu anda tamamen kalkmadı. Halen ihtiyacımız olduğu durumlar olabiliyor. Ama ben inanıyorum ki Kesinlikle kalkacak.
Peki ama maddi olarak fark var mı? Belki o yüzden belki tercih edilmeyebilir.
Maddi olarak şu anda hafif bir fark var.
Okey.
Bundan üç sene önce sorsaydınız yarı yarıya bir fark vardı.
Hı hı.
Şimdi hafif bir fark var.
Evet.
Okey.
Yani bir iki sene sonra sorsanız herhalde eşitlenmiş diyeceğim.
Fark kalmayacak.
Eşitlenecek. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi çocuklarda da bu e, şeffaf plak tedavisi yapılabilir dedik ama çocukların e, düzenli kullanımı, çünkü bunun bir düzenli kullanım süresi var. Daha mı zor oluyor? Yetişkinler biraz daha nazlı.
Bence tecrübemi söylüyorum. Çocuklarda çok daha iyi gidiyor.
Daha disiplinliler.
Aileler bize gelip söylüyorlar. Hocam biz çocuğumuza tel taktıracağız. Şeffaf plak istemiyoruz. Sebep bizim çocuğumuz silgisini kaybeder. Okuldan ayakkabısını unutur gelir. Böyle bir çocuk.
Ben. <laughs> Öyleydim.
Kesinlikle biz bunların hiçbirinde bir sorun yaşamadık. Velilerden tek ricam, ebeveynlerden tek ricam onların getirip götürsünler randevuları. Gerisi hekimlerin işi, bizim işi.
Hı hı.
Çocuklarımız artık dijital dünyada büyüdükleri için o dokunmatik ekranlar, yazılımlar bizle beraber görüntülerini alıyoruz üç boyutlu. Hadi oğlum parmağını koy ekrana, beraber çeviriyoruz, şey, teşhisi koyuyoruz.
Hı hı.
Tedavi aşamasında bak dördüncü plakta geldin. Bas bakayım dördüncü plakın yazılımına. Evet bu aşamaya gelmiş misin? Gelmişsin. Bir ay sonra şuna gelecek misin? Motive ediyoruz ve tedavinin içine çekiyoruz, daha motiveler.
Kesinlikle. Peki e, düzenli kullanım süresi nedir? Bir de e, hamile ya da emziren hastalarda da kullanılıyor mu?
Hmm. Düzenli kullanım süresi e, biz şeffaf plaklarda ortalama yedi günde bir değişilmesini isteriz.
Hı hı. Kaç saat ağızda kalsın?
Tabii kişisine günde yirmi yirmi iki saat kalsın, yemekler hariç çıkartılsın ve tüm gece,
Uyku da kesin.
Uykuda kesin.
tüm gece asıl uykuda
Asıl
Asıl uyku da önemli.
tüm gece ağızda kalsın istiyoruz.
uykuda.
Hamile ve emzirenlerde hiçbir sorunumuz yok. Kesinlikle onlara da kullanılabilir.
Tabii ki.
Ancak hamilelerde kendi tecrübem bir iki hastamda ilk trimesterde bir takım mide bulantısı sorunları olabiliyor bazı insanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Bir iki hafta sürüyor.
Ağızda bir şey olduğu için.
E, durdurabiliyoruz. Dondur, yani fırçalayamıyor bile kadın.
Tabii ki, tabii ki.
E, tedaviyi birazcık durdururuz, dondururuz. Sonra kaldığımız yerden hızla devam ederiz.
Hı hı. Hijyeni, bakımı nasıl olacak? Bir de hemen ondan bahsedelim.
Çok daha hijyenik braketlerimiz varken işte aralarını falan fırçalamamız ve onlara dikkat etmemiz gerekiyordu.
Ağızda yara yapıyordu.
Bir evet tellerin batması yapması, bunlar da gün içerisinde hiçbir şekilde yıkayın bir şey demiyoruz.
Teller değil mi?
Bir yemek yerken çıkartın, beş on dakika sonra geri takın.
Hı.
Ancak akşam eve gelince bir sıvı sabunla, bir deterjanla güzelce içini fırçalayın.
Diş macunu?
Diş macunu da olur ama sıvı sabunun kir ve yağları çözme özelliği var. Diş macunu birazcık da çizerek yapıyor ya.
Ha.
Sıvı sabun daha böyle temiz
Anladım.
Çamaşır suyuna falan batırmışız.
olsun. Korkma, çamaşır suyu asla <laughs> onu istemiyoruz. Hemen çalkalayın, takın.
Titizler.
Evet, yani her akşam böyle bir kendi solüsyonları falan da oluyor sanırsam, değil mi?
Kendi solüsyonları da var, içinde geliyor ama ben çok pratik olsun diye her yerde, bir seyahatte olabilirsiniz, başka bir yerde sabunla yıkayın.
Hı hı.
Bunu söylüyoruz. Çok daha estetik.
Peki ileri bir yaşı var mı? Onu da merak ediyorum. Şimdi mesela hani yediden yetmişe dedik ama belli bir yaştan sonra da hani artık bu dişler oynamaz dediğimiz bir nokta var mı?
Yok. Yeter ki çene kemiği canlı, yeter ki diş canlı olsun.
Hı.
O dişi biz hareket ettirebiliriz. Bir yaşı yok.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Bu şeffaf plak konusu çok ilgi çekiyor gerçekten. Bir de böyle tane tane güzel anlattık.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.